Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? İnşallah iyisinizdir ve her şey yolundadır. Öyle de umuyorum arkadaşlar. Evet, bugünkü açılım konumuz ilişki durumu biten arkadaşlar için açılım yapacağım arkadaşlar. Geri dönecek mi diye hep birlikte bir bakacağız. Ex partnerler geri dönecek mi? İşte giden sevgili geri dönecek mi? İlişkimiz bitti mi? Yoksa devam edecek mi? Bunlara bakacağız arkadaşlar hep birlikte. Evet, kolektifteki bu ilişki durumunda olan arkadaşlar için yapılacak bu açılım arkadaşlar. O yüzden bu ilişki durumu olanlar izlesinler ve size kolektif olduğu için arkadaşlar hepsi uymayacak. Size uyan kısmını alıp kabul edin, uymayan kısımlarını da reddedin sevgili dostlar. Evet, deste seçmeli olacak. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Odaklanın. Aklınızdaki kişiye odaklanın arkadaşlar. Destenizi seçin. Seçtiğiniz desteğiyle uyumlanmadınız ama diğer desteğe uyumlandınız. O uyumlandığınız desteği alıp kabul edin. İki desteği de, iki açılımı da izlemenizi tavsiye ederim. Hangisi size uyumlandıysa onları alıp kabul edin arkadaşlar. Kolektif açılım tüm abonelerim ve abone olacaklar için niyet ediyorum arkadaşlar. Niyet ederek açılımlarımı gerçekleştiriyorum. Ve sizler de giden sevgili ex partner geri dönecek mi? Geri dönüş olur mu? Hep birlikte bunlara bir bakalım bakalım diyeceğiz ve hemen başlayacağız arkadaşlar. Birinci deste ve ikinci deste. Odaklanıp seçemediyseniz videoyu durdurup destenizi o şekilde seçebilirsiniz. Ben birinci desteden başlayacağım. Unutmayın arkadaşlar, abonelerim ve abone olacak olan arkadaşlar için niyet ettim ve ona göre açılımlarımı gerçekleştireceğim ve ilişki durumu, ilişkisinin bittiğini düşünenler, kendisinden gittiğini düşünenler, geri dönüp dönmeyeceğini bilmeyenler için yapılacak bu açılım arkadaşlar. Evet, birinci desteden ben hemen başlamak istiyorum. Bütünün hayrına sizler için ilahi kanaldan en doğru mesajlar almaya niyet ediyorum. Gerçekleri öğrenmeye, anlamaya niyet ediyorum arkadaşlar. Hep birlikte bir bakalım bakalım. Giden sevgili geri dönecek mi?
Evet, bu açılımdan almamız gereken mesaj nedir? Görkemli krallık. Ekranda görünüyor mu? Bunu da şu şekilde alalım. Okey. Evet, bilinçaltında ne varmış sizinle ilgili, ilişkisine dair? Bununla ilgili mesajımızı alalım. Gelgitlerde. Enerjisine bakalım. Bununla ilgili, bu ilişkiye dair enerjileri nedir? Şimdi kartların hepsini bir sığdırmaya çalışalım ekrana. Ondan sonra da yorumumuzu yapalım. Okey. Evet sevgili arkadaşlar, birinci desteği seçen arkadaşlar, aklınızdaki kişi hala evet sizi seviyor, düşünüyor arkadaşlar. Evet, eylem yapma, size geri dönme üzerine stratejiler yapmak istiyor, düşünüyor. Kafasında böyle bir şeyler tasarlıyor arkadaşlar. Yani eyleme geçmek. Çünkü sizi seviyor ve sizi özlüyor diyebilirim birinci desteği seçen arkadaşlar. Çünkü size karşı tutkuları bitmemiş. Size karşı cinsel çekimi, isteği, arzusu bitmemiş. Hala devam ediyor ve belki de ara ara iletişim kuruyor olabilirsiniz arkadaşlar bu kişiyle. Tamamen iletişiminiz yok, hiç iletişim yok ise iletişime geçmek istiyor arkadaşlar.
Duyguları size bir haber, yani belki yakın bir zamanda haber alabileceğinizi söyleyebilirim bu birinci destede. Çünkü burada umut vaat eden bir durum var arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişinin size geri dönmesine dair umut edebilir misiniz? Edebilirsiniz. Çünkü böyle bir arzu, istek üzerine. Çünkü bu bitmiş bir ilişki olarak görüyorsunuz ama bittiğini düşünüyor kendisi. O kişi de, aklınızdaki kişi de bittiğini düşünüyor olabilir arkadaşlar. Çünkü ölüm kartı verdi ama bitip bitmediğine dair de ikilemlerde burada. Ve kendisinin de sanki bu ilişkinin bitmesini istememesine dair, yani bitmemesi için bir takım kendisini savunmaya geçebilir arkadaşlar. Yani size geldiğinde belki bir hata yaptı, belki bir yanlış yaptı. Yani hatayı yapan, bitmesine sebep olan kendisi olabilir. O yüzden bununla ilgili bir savunmayla karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bununla ilgili ve sizinle ilgili bilgi topluyor olabilir. Ya da bu durumla ilgili bilgi topluyor olabilir. Şu an bir bilgi toplama ya da size gelmenin ya da bu ilişkiyi tekrar yeniden başlatmanın bir strateji planı içerisinde, düşüncelerinde, duygularında. Çünkü sizi hala seviyor ve size olan tutkuları, isteği, arzuları bitmemiş arkadaşlar. Çünkü enerjisi sizinle iyileşiyor, sizinle güzelleşiyor. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı çıktı arkadaşlar enerjisi ve bu mutluluk kapısının sizinle açılabileceğini ya da işte sizinle mutlu olduğunu, bunun üzerine bakın arkadaşlar, strateji ve strateji enerjisi duygularında, her iki kartta da duygularında bir strateji, zihninde bir strateji, hem zihninde hem duygularında bir plan kuruyor arkadaşlar ve şu an bilgi toplama aşamasında, çünkü kendini savunacak. Belki de şöyle bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani bir hata yaptı, bir yanlış yaptı, ilişkisinin bitmesine sebep oldu. Ama bunu telafi edecek ya da düzeltecek ya da belki de bu bir yanlış anlamaydı ya da bir işte kandırıldım, işte ben de kandırıldım, ben de aldandım ve o şekilde yani burada bir aldatma durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Ama şimdi şöyle bir durum da var ki Bu aklınızdaki kişinin bazılarınız içinde hani bir araya gelememeniz, ayrılık sebebiniz belki de bu aklınızdaki kişinin finansal durumuyla da ilgili olabilir arkadaşlar. Çünkü burada finansal sıkıntılar çekiyor. Burada da yine finansal sıkıntıları gösteriyor arkadaşlar. Umut vaat eden, belki de hani o finansal durumunu düzeltebilecek stratejiler yapıyor olabilir. Yani maddi durumunu düzeltip ya da işte size gelmesini sağlayacak maddi ya da somut bir şekilde bu durumu düzeltmenin peşinde arkadaşlar. İkilemleri var mı? Var. Gelgitleri var mı? Var. Evet, bilinçaltında zaten gelgit var. Olup olmayacağına dair o kendisi de henüz emin değil arkadaşlar. Bu eylemi yapıp yapmamakta kendisi de daha henüz emin değil. Kararsız, kararını verememiş arkadaşlar. Ve bir de hani bilgi topluyor demiştim ya, sizinle ilgili bilgi topluyor olabilir. İşte size gelmenin yollarını araştırıyor olabilir. Ve bununla ilgili de tamamen bazı taraflara da, diğer taraf mı diyeyim artık, yani bu konunun dışında olan durumlara da kendini iletişime kapatmış arkadaşlar. Bir videonun altına arkadaşlardan biri yazmış, kendini kapatmak ne demek anlamıyorum diye. Kendini iletişime kapatmak, size karşı kendini iletişime kapatmış olabilir. Dışarıya karşı kendini iletişime kapatmış olabilir. Yani bir iletişim trafiği yok. Kendini dış dünyayla iletişimini kesmiş ve kendi iç dünyasına kapanmış. Kapanmak bu demek arkadaşlar. Yine bu şekilde de tamamen sizinle ilgili duruma odaklanmış ve dışarıya karşı olan durumlarla ilgili kendini iletişime kapatmış arkadaşlar. Yani şöyle diyebilirim ki özetle, aklınızdaki kişi iç dünyasına kapanmış, inzivaya çekilmiş, size gelebilmenin stratejilerini yapıyor. Bitip bitmediği konusunda kendisi de hala emin değil ama bitirmemiş. Yani kendisinde hala hiçbir şey bitmemiş. Çünkü tutkusu, sevgisi devam ediyor. Gelgitleri var mı? Var. İkilemleri var mı? Var arkadaşlar. Evet, şimdi bu birinci desteyle ilgili bitirmedim arkadaşlar. Bir tane sizler için aklınızdaki kişiye dair bir Rumi mesajı almak istiyorum arkadaşlar. Bakalım Rumi mesajımız ne olacak? Geri dönüş olacak mı diye.
Kılıçların sekizlisi, ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Evet arkadaşlar, işte bir bağlı bağımlılık durumları var. Bulunduğu yere size gelmesini engelleyen durumlar söz konusu olabilir. Çünkü kolektif olduğu için farklı farklı enerjiler çıkıyor arkadaşlar. O yüzden hani bu kısım size göre ise ona göre alıp kabul edin arkadaşlar. Size uyumlanıyorsa. Şu an size gelmesini engelleyen durumlar olabilir. O durumları çözmenin, size gelebilmenin zaten stratejisini, planlarını yapıyor, düşünüyor, çözüm arıyor, çözüm arayışı içerisinde. Hem maddi problemleri olabilir bazılarınızda, bazılarınızda kişi engeli olabilir, bazılarınızda iş engeli olabilir. Yani somut, elle tutulur, gözle görülür engeller olabilir arkadaşlar. O yüzden kendinize göre uyumlandığınız kısımları alıp kabul edin. Evet, birinci desteği seçen arkadaşlar için, siz izleyenler için melek mesajı almak istiyorum ben. Bunu kişiselleştirelim arkadaşlar. Şöyle iki tane melek kartı koyacağım. Siz kendiniz seçin, sorunuzu sorun, olur mu? Biraz daha kişiselleşmiş olacak. Kolektiften biraz daha. Bakalım bakalım. Birinci melek kartı, ikinci melek kartı. Bunlar burada, siz odaklanıp seçin arkadaşlar. Ben birer tane aklınızdaki kişi gelse karşınıza size ne söylemek isterdi? Son bir özet cümlesi almak istiyorum. Yani şu an karşınızda olsa ya da iletişiminiz olsa, size geri dönse ilk söyleyeceği şey ne olurdu? Aklınızdaki kişi erilse eril mesajı, beni izleyen dişiller için. Aklınızdaki kişi dişil ise beni izleyen, şu an izleyen eriller için aklınızdaki kişi dişil ise dişilin mesajı ne olurdu? Bunları da aldık. Evet, melek kart, birinci ve ikinci kart. Sorunuzu sorduysanız, ki öyle düşünüyorum, seçtiniz ve sorunuzu sordunuz. Birinci kart ne diyor sizin sorunuzun cevabı? Sana yardım ediyoruz. Evet, yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklere güven dedi arkadaşlar. İkinci kartı seçin arkadaşlar ve ayrıca çok güzel arkadaşlar, alıp kabul edin. İkinci kart aşk dedi. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven. Birinci desteği seçen arkadaşlar, bu ilişki hala bitmemiş yani. Bittiğini düşünüyorsanız bitmemiş. Geri dönüş var. Bakalım aklınızdaki kişi eril ise size ne söylemek isterdi? Karşınıza gelse ilk söyleyeceği şey ne olurdu? Seni asla bırakmayacağım. Ben senin bende gördüğüm ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkarmak istiyorum. Ancak hayattan korkuyorum dedi.
Evet, aklınızdaki kişi ve çok güzel mesajlar geliyor arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişi dişil ise size ne söylemek isterdi? Güven. Biz dualitede doğduk. Seni görmeden de ne yaptığını içsel olarak biliyorum. İlişkime güvenmeyi seçiyorum. Evet, beni izleyen arkadaşlar ve zaten burada sizin başta da söyledim ya, bir iletişiminiz fiziksel olarak yoksa da ruhsal olarak bir telepati olarak birbirinizi anlıyorsunuz. Birbirinizi sanki konuşuyor gibisiniz arkadaşlar. Birbirinizle iletişim halinde, içsel iletişim halindesiniz arkadaşlar. Ve gerçekten çok güzel mesajlar aldık. Birinci desteği seçen arkadaşlar, açılımınız böyleydi. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Lütfen beğenip yorum atarsanız bana da küçük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Unutmayın, açılımlarım abonelerim ve abone olacaklar için geçerlidir. Şimdiden sizlere, kalbinize şifa olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bir sonraki açılımda buluşmak üzere. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlar, nerede ikinci destemiz? Pardon. İkinci deste Modern Cadı Tarot destesini seçen arkadaşlar. Evet, sizlerin de bütün hayrına en doğru mesajları almaya niyet ediyorum. Gerçekleri öğrenmeye, anlamaya niyet ediyorum arkadaşlar. Evet, kolektif açılımdır arkadaşlar. Unutmayın sakın. Sizlere uyan kısımları alıp kabul edin. Uymayanları reddedin. Evet, aklınızdaki kişi geri dönecek mi? Hadi bakalım. Bugün enerjiler çok güzel arkadaşlar. Az kaldı. Şu Venüs Retrosu da biterse burada bir şeylik var. Güzel. Şimdilik güzel. Bakalım. Açılımımızın mesajını alalım. Dostluklar. Bilinçaltı. Aklınızdaki kişinin bilinçaltında ne varmış? Bütünleşme. Elime takıldı, ondan onu aldım arkadaşlar. Evet, enerjileri ne durumda? Kırık kalp. Sihirbaz ve ayna. 7. çakra. Bakalım duygularına.
Annelik içgüdüsü, beslenmek, şefkat, romantizm ve bilinmeyenlerin açığa çıkması, mahkeme. Bakalım bakalım. Görünüyor mu? Okey. Evet arkadaşlar, ikinci desteği seçen arkadaşlar tekrar yeniden hoş geldiniz. Evet, bu geri dönecek mi? Burada da birinci deste gibi bir düşünce var arkadaşlar. Çünkü burada da henüz bir şey bitmemiş. Burada yarım kalmış bir şey var arkadaşlar. Çünkü burada daha söylenmemiş sözler var. Daha hasır altında kalmış sözler var. Daha gün yüzüne çıkmamış duygular, sözler var burada ikinci destede. O yüzden burada ikinci deste seçen arkadaşlar, burada ilişkinizin bitmesinin sebebi hilekar, kurnaz, dedikoducu insanlar arkadaşlar. Bunlar sebep olmuş. Sizin iletişim, yani ayrılmanıza sebep dedikoducu, kurnaz insanlar sebep olmuş arkadaşlar. Diğerinde kişi kendisiydi burada ama diğer, yani araya giren fesat insanlar yüzünden ilişkiniz bitmiş olabilir. Bilinçaltında tekrar bir bütünleşme var mı? Var. Kalbi kırılmış burada. Demek ki burada bu kurnaz insanlar belki de aranızı bozmak için aklınızdaki kişiye yalan yanlış şeyler sizinle ilgili söylemiş olabilir arkadaşlar. Ve aklınızdaki kişinin kalbi kırık ama şifalanmak istiyor mu? İstiyor. Ama bu şey sizinle ilgili öngörü, sezgi, duyguları tıkanmış arkadaşlar. Sizinle ilgili bir iletişim kuramıyor. Sizden haber alamıyor olabilir ya da siz o kişiden haber alamıyorsunuzdur. Bunu kapatmış olabilir. Sizinle içsel iletişimi kapatmış ya da işte bu fesat insanlar sebep olmuş olabilir arkadaşlar. Sizin iletişiminizi engellemeye çalışan kişiler olabilir. Dikkat edin. Burada dost gibi bak, dost gibi gördüğünüz kişiler. Bu kişiler sizin yakın çevrenizde kişiler arkadaşlar. Sizin dost gördüğünüz kişiler olabilir bunlar. Evet, size karşı güzel, şefkatli duyguları var, romantizm var ve evet burada hala diyor ki Söylenmemiş sözler var. Hala kafasında, yani sizinle ilgili o yaşadığı şeyleri kafasında oturtamamış, inanamıyor hala. Kendisinde eksik kalan, yarım kalan bir şey var. Ya da işte neden böyle yaptı, neden böyle oldu, neden bu şekilde oldu gibi bir takım soruları var. Bunlarla yüzleşmek istiyor, hesaplaşmak istiyor. Çünkü kalbi kırılmış ya, neden diye sormak istediği enerjiler içerisinde. Çünkü bu kişinin size karşı olan sevgisi gerçek sevgi arkadaşlar. Bir fırsat kolluyor. Şu an aktif bir bekleyiş içerisinde. İletişimi kesik mi? Kesik. Bu kişi ama iletişimin kesik olmasının sebebi ne sizsiniz ne o arkadaşlar. Araya giren bu fesat insanlar yüzünden. Size gelmeyi düşünüyor mu? Düşünüyor. Sizinle duygusal tamamlanmayı istiyor mu? İstiyor. Ve bunu başarmak istiyor mu? Başaracak da arkadaşlar, yapacak da. Ama dediğim gibi şu insanlardan kurtulması lazım. Kurtulmanız lazım. Aranızda o sizin birleşmenizi engelleyen kişilerin aradan çıkması, temizlenmesi lazım. Bunun üzerine stratejiler yapılıyor mu? Yapılıyor. Ama bu stratejiler dişil tarafına, yani sizler de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya direkt iletişime geçme ya da ne bileyim işte o kişinin direkt iletişime geçmesini sağlamak ya da işte şöyle bir durumda var. Gerçek dostlarınızı araya sokarak ya da o kişi gerçek dostlarını araya sokarak da bu iletişimi sağlayabilir. Belki o fesat insanları kim olduğunu anladınız ya da bu bilinmeyen açığa çıkmasını istediğiniz şey belki de bu yüzleşmedir arkadaşlar. Bu kişilerle, hani dost sandığınız bu kişi, fesat kişilerle yüzleşme durumu söz konusu olabilir. Bu bütünleşme olacak arkadaşlar. Birleşme olacak, bir araya gelme olacak. Eteğinizdeki taşlar dökülecek, konuşacaksınız. Nasıl? Bu kişileri aradan çıkıyor çünkü gelecek arkadaşlar. Eylem var burada. Birinci destede daha hala düşünüyordu, strateji yapıyordu. Ama burada eyleme geçecek bu kişi. Yalnız sezgileri biraz tıkanmış. Sezgilerine, yani kendine bir özgüvenini sağlaması lazım. Bu kırık kalbi onarabilmesi lazım arkadaşlar. Yani güvenebilmesi lazım bu ilerleyiş için. Evet, geri dönüş var mı? Geri dönüş var arkadaşlar. İkinci desteği seçen arkadaşlar. Sizler için de geri dönüş var. Bunu başaracak. Yani Merkür şu an retroda arkadaşlar. Merkür retrosu bittikten sonra dönüş sağlayabilir bu kişi. Yay burcu döneminde, Koç Aslan Yay burcu döneminde olabilir geri dönüşü. Başka altılı bir vadede geri dönebilir.
Su grubu yengeç, akrep, balık burcu döneminde dönebilir. Yani bu hesaplaşma dönebilir derken bu görüşme, bu enerjiler o dönem içerisinde olacak arkadaşlar. Evet. İkinci desteği seçen arkadaşlar sizler için, siz izleyenler için Rumi'den bir mesaj istiyorum. Geri döneceğine dair geri dönecek mi? Bununla ilgili Rumi'den mesaj istiyorum arkadaşlar sizler için. Kadehlerin ikilisi, daha da ne desin? Çok güzel. Aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur. Bir araya geleceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi siz bir araya gelip eteğinizdeki taşları dökeceksiniz. Yani o kişinin size, sizin de o kişiye yanlış bir iletişim, yanlış belki söylenmemiş sözler söylenmiş gibi oldu arkadaşlar. Belki bir hata, bir yanlış, belki de tek bir fesat insan yüzünden ayrıldınız. O ortaya çıkacak arkadaşlar. O kişiyi çıkaracaksınız aradan. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlar. Şimdi sizler için de biraz daha kişiselleştirelim. Yani sorunuzu sorun. Melekler sorunuza nasıl bir cevap verecek? Bakalım. İki tane kart bırakacağım. Birinci ve ikinci kart. Sizler odaklanıp burada kartınızı seçip sorunuzu sorun. Bu arada aklınızdaki kişi eril ise geri döndüğünde size ne söylemek ister? Ya da ilk sözü ne olacak? Size ne söyleyecek döndüğünde? Evet. Aklınızdaki kişi dişil ise size geri döndüğünde ne söylemek ister? Evet, önce konuşma kartlarını, yok, önce melek kartlarını seçmişsinizdir arkadaşlar. Sorunuzu sormuşsunuzdur. Eğer sormadıysanız videoyu durdurup sorabilirsiniz. Birinci kartı seçen arkadaşlar sorunuza meleklerin cevabı inan. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. Çok güzel bir mesaj geldi arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Evet, sizler adına. Sizler de alıp kabul edin. İkinci kartı seçen arkadaşlar sizlerin sorusunun cevabı değişimi kucakla. Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Evet arkadaşlar, burada gelecek değişim, tekrar bir yenilenme söz konusu. Evet, aklınızdaki kişi eril ise geldiğinde size ne söylemek ister?
Seni seviyorum diyorsam seviyorumdur. Beni sessizce beklemeni istiyorum. Bizim için bir yaşam planı hazırlarken beni fazladan yorma. Eleştirilerin beni zedeler ama bana güvenmen beni motive eder dedi ve çok da uyumlu geldi arkadaşlar. Beklemenizi söylüyor. Gelecek çünkü. Evet, aklınızdaki kişi dişil ise geldiğinde size ne söylemek ister? Tutku. Tutku aşkın kalbidir. Kalbimden, aşkımdan ve senden vazgeçmem dedi. Evet arkadaşlar. Sizler adına ben aldım, kabul ettim çünkü çok güzel bir açılım oldu. Çok güzel net mesajlar geldi arkadaşlar. Sizler de bu enerjilerde iseniz, beğendiyseniz videoyu beğenip altına yorum yapmayı unutmayın. Aldım, kabul ettim demeyi unutmayın arkadaşlar. Unutmayın ki abonelerim ve abone olacaklar için niyetlenip yapılan bir açılımdır arkadaşlar. Sizin de bütünün hayrına olsun, kalbinize şifa olsun, sizin için en doğru şeyler sizleri bulsun arkadaşlar. Sizin için gerçek olan, doğru olan ne olsa, ne ise o sizi bulsun. İnşallah diyorum arkadaşlar, amin diyorum. Sizler adına aldım, kabul ettim. Sizler de kendinize uyan kısımları alıp kabul edin. Beğenip yorum yapmayı da unutmayın ve bana küçük bir destek atmış olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum sizlere. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki açılımda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.